Herkese merhaba, ben Baturalp. Birçoğunuz beni geçen sene içinde hazırlamış olduğum yüz felci videolarından tanıyor. Hep birlikte birçok bilgiyi paylaştık. Nasıl olduğumu anlatmak ve sizden gelen soruları yanıtlamak için tekrar kamera karşısına geçmeye karar verdim. İlk önce sizden kanala abone olmanızı ve gelecek videoları kaçırmamanız için yanında bulunan çan simgesine tıklamanızı rica edeceğim. Benim yüz felci hastalığımın üzerinden neredeyse 1,5 sene geçti. Çok şükür sağlığıma kavuştum. Bir daha tekrar bunları yaşamamak için ise soğukta ve rüzgarda kalmamaya çalışıyorum. Sadece ağzımda ve dudaklarımda şu hareketi yaparken tam olarak hasta olan kısım gerilmiyor ve bir eşitsizlik ortaya çıkıyor. Ama bu dışarıda hiç kimse tarafından fark edilmiyor ya da günlük hayatta beni kısıtlamıyor. Bunun için bu beni üzmüyor ve kafama takılmıyor. İkinci olarak ise gözümdeki seyirme tamamen geçti. Sadece çok yoğun çalıştığım ya da aşırı ağır işlerle uğraştığımda saniyelik seyiriyor ve hemen de geçiyor. Bu artık kafama takılan bir durumda değil. Bunun için tamamen iyileştiğimi düşünüyorum. Benden bu kadar bahsettiğimiz yeter. Biraz da sizden bahsedelim. Altta yorumlar kısmına yazmış olduğunuz en çok sorulan soruları derleyerek bu videoda teker teker cevap vermek istiyorum. Bu soru en çok sorulan sorulardan biri. Kulağımızın çevresinde ve ensede, yüzümüzde ve çenemizde oluşan ağrılar 5. ve 12. gün arasında tamamen normal. Bazen bu ağrılar çekilmez olabiliyor. Doktorlar bu durumda ağrı kesici bile tavsiye edebiliyorlar. Ama ikinci haftanın sonuna doğru bu ağrılar azalacak ve tamamen geçecektir. Yüz felci olduğunuzu düşünüyorsanız hemen acile gitmeniz gerekmekte. Acile gittikten sonra orada size kan tahlili, belki beyin tomografisi ve daha farklı tedaviler uygulanacaktır. Ardından acilden zaten kulak, burun, boğaz gibi gerekli bölüm ve departmanlara sevk edileceksinizdir. Yüz felcinde ilk tedavi ilaçla başlıyor. İlaç tedavisinin ne kadar süreceği tabii ki doktorunuzun tavsiyesine bağlı. İlaç tedavisi uygulanırken fizik tedaviye de başlayabilirsiniz. Fizik tedavide yüzümüzdeki kaslar masaj ya da elektrik ile uyarılmakta. Artık yavaş yavaş yüzümüzdeki hareketler ve mimikler geri geldiğinde kendimiz yapmamız gereken yüz egzersizleri başlıyor. Bu yüz egzersizlerine ne kadar özen gösterir ve sık aralıklarla yaparsak ileriki safhalarda yüzümüzde oluşacak kalıcı hasarın o kadar çok önüne geçmiş oluruz.
Aslında göz kurumasına hiçbir ilaç çare değil. Göz damlası kullandığımızda 1-2 saatliğine rahatlık sağlıyor. Göz kremleri kullandığımızda ise gözlerimizi nemlendiriyor ama sonradan çok fazla bulanmaya başlıyor ve gözlerimiz doğru düzgün göremez oluyor. En iyisi benim tavsiyem gözlerimizi kapalı tutabilecek bir çare. Göz bandı ya da bandajlar gibi gözlerimizi kapalı tutarsak göz kurumasından da kurtuluruz. Bunun cevabı gerçekten çok zor. Geçirdiğimiz yüz felcinin şiddetine ya da geçirdiğimiz yüz felcinin sebebine bağlı olarak değişmekte. Soğuktan kaynaklanan yüz felçleri 2-3 hafta içinde düzeliyor. Ama farklı sebeplerden oluşan yüz felçlerin iyileşmesi bazen aylar ya da yıllar sürebiliyor. Altta yorum yapanlardan anladığım kadarıyla yüz felcini daha genç yaşlarda geçirenler yüz felcini daha kısa sürede atlatırken daha ileriki yaşlarda yüz felci geçiren kişiler ise bu iyileşme sürecinin daha uzun olduğunu gözlemledim. Yüz felcinde faydalı olan ilaçlar tam bir muamma. Genelde doktorlar ilk safhada kortizon ilacı veriyor. Ardından B12 vitamini, bir ağrı kesici ve mide koruyucu ilaçlar doktorlar tarafından yazılıyor. Ben ise B12 vitamini ve bir kas gevşetici kullanmıştım. Kesinlikle yüz felci hastalığı tekrar edebilen bir hastalık. Diğer tarafta da çıkabilir. Hasta olduğumuz kısımda da tekrar edebilir. Altta yorumlar kısmına yüz felci hastalığının 4-5 kez ard arda ya da belli bir zaman sonrasında hastalığın tekrar ettiğini bildiren izleyicilerimiz de bulunuyor. Bu konu hakkında bir bilgim yok. Doktor olmadığım için de bir tavsiyede bulunamam. Ama yorumlar kısmında bir izleyicimiz 37 haftalık gebe olduğunu ve doktorların tavsiyesiyle kortizon ilacına başladığını belirtmiş. Kortizon ilacına başladıktan sonra yüz felci hastalığının hızlı bir şekilde iyileştiğini, doğum yaptıktan sonra da bebeğinin ve kendisinin çok iyi olduğunu belirtmiş. Aynı yorumun altına ise bir başka izleyici kortizon ilacına başladığını gebeyken ama hastalığının düzelmediğini, doğum sonrasında ise hala yüz felci hastalığının devam ettiğini belirtiyor. Yani gebelikte kortizon ilacının kullanımının yüz felcine artı ya da eksi bir faydası olup olmadığını söyleyemiyoruz. Bununla birlikte 8 soruya cevap vermiş bulunuyoruz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden geçmiş olsun diliyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.